Hazır mısın Göktürk?
Evet, evet.
O zaman başlıyoruz.
Baba. Hmm.
Hmm, sarı. Tekrar at. Aferin. Yeşil.
Baba. Hmm.
Yeşil.
Hmm.
Al yeşili. Evet.
Baba, ah,
Hı hı. Aferin. Şimdi mavi.
Ah, baba.
Tamam, onu da at. Şimdi mavi. Tekrar at. Tekrar at. Tamam, o gitti. Tekrar mavi al. Bir daha at. Bir şey olmaz. Aferin. Ah, içinden çıktı neredeyse. Tekrar. Hadi olacak. Bir daha. Aferin, gördün mü? Kırmızı. Evet. Kuş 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 kuş. Tekrar at. O üstten gitti, bir şey olmaz. Şimdi yeşil, yeşil. Koş yeşil al. Koş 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 koş. Evet, koş hadi koş. Tekrar at. Tekrar at. Bir daha atabilirsin. Koş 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 koş. Bir daha at. Tamam, topumuz gitti. Tekrar yeşil al.
Ah, şişi.
Aldın mı? Çabuk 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 çabuk. Tekrar at. Hadi olacak. Olacak hadi. Aha, şimdi gitti. Tamam. Diğer aldın mı? Aferin sana. Üstten gitti. O da olur. Hadi koş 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 koş. Mavi al, mavi al.
Baba, mommy.
Evet, mavi. Aferin. Şimdi sarı. Tekrar al. Ah be, olmadı. Tekrar.
Tekrar altına gitti. O zaman kırmızı al. Kırmızı al. Kalan topları değerlendir. Kırmızı al. Koş koş koş. Tekrar alt. Aferin. Hadi bitti bitti bitti. Az kaldı az. Aferin. Şimdi son kez yetiş. Yeşil. Koş. Koş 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 koş. Aferin, bitti. Alkışla kendini. Sevdin mi oyunu?
Evet.